Arkadaşlar hepinize selamlar, günaydınlar. Tarihlerimiz iki Temmuz, saatlerimiz sekiz buçuğu gösteriyor. Yeni bir WeNews canlı yayınında buluştuk. on dakika gecikmeli buluştuk. Ama olsun, teknik bir aksaklık yaşadım. Onu hemen çözdüm ve yayınımıza geldik arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum. Şimdi dilerseniz daha fazla uzatmayalım. Zaten on dakikalıkta bir gecikmemiz var. Genel piyasa verilerimizle başlayalım. Şimdi arkadaşlar korku ve açgözlülük endeksimiz kırk altı puan düne göre gerilemiş. B T C dominansımız yüzde altmış beş nokta kırk dört. Toplam piyasa değerimiz, altcoin piyasa değerimiz günlük kapanışa göre yükseliş eğiliminde. Ana coin'imiz B T C ve major altcoin'lerimiz Ethereum, Sol, B N B, X R P ve Doge günlük kapanışa göre arkadaşlar düşüş eğiliminde diye gözüküyor. Şimdi B T C ile başlayalım bakalım. B T C analizimizi yapalım. İçinde bulunduğumuz günün pivot seviyesi yüz altı bin yüz elli yedi dolar. Güne negatif bölgede başlıyoruz. S bir seviyesine doğru fiyat düşüyor. Daha sonrasında alıcılar geliyor ve pivot seviyesinin üzerine fiyat çıkıyor. Şu an yüz altı bin altı yüz yirmi dolardayız. Günlük pivot seviyemizin üzerindeyiz. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Bugün içinde bulunduğumuz günde bir, en önemli fiyat seviyesi yüz altı bin yüz elli yedi dolar. Onun dışında bakın Mean Reversion indikatörümüzün sarı çizgisi şu an pivot seviyemizin altında. Eğer bu sarı çizgimiz S M A yüz çizgimiz pivot seviyemizin üzerine çıkarsa eğer günlük anlamda, mikro anlamda piyasaya bar-, karşı bakış açımız bullish puanı büyüyecek. Gün içerisinde bunu yakından takip ediyor olacağız. Onun dışında bir hatırlatma da yapayım. Dün akşam çok güzel bir yayın gerçekleştirdik. Topluluğumuzun değerli üyesi Doktor Mustafa Bahçalı ile birlikte hem manuel trade hem algo trade anlamında. Eğer izlemediyseniz dün akşamki canlı yayınımızda mutlaka izleyin arkadaşlar. Bunun da hatırlatmasını sizlere yapmak istiyorum. Bu arada sesimizle alakalı bir sıkıntı var mı? Lütfen bu konuyla alakalı geri dönüşlerinizi yapın. Şöyle ben bir kontrol ediyorum.
Gayet güzel görünüyor. Şimdi dilerseniz saatliğe geçelim. Evet, şimdi saatlikte pivot seviyemiz gene şiir gibi çalışmış. Saatlik pivotlar bize neyi veriyordu? İçinde bulunduğumuz haftanın pivot seviyelerini veriyordu. yüz beş bin beş yüz dolar içinde bulunduğumuz haftanın pivot seviyesi. Dünkü düşüşte fiyat yüz beş bin beş yüz dolara kadar çekildi. Ancak alıcılar geldi. Bu arada şuna da dikkat edin. Bakın saatlikteyim. Mean Reversion indikatörü değil mi? Fiyat düşüyor. Pivot seviyem yüz beş bin beş yüz dolar ama aynı zamanda burası neye tekabül ediyor? Mean Reversion indikatörünün aşağıdaki gökkuşağına. Yani bize diyor ki fiyat çok düştü. Hareketli ortalamasına yakınsamak istediği, isteyeceği bir bölgeye geldi. Burası aynı zamanda pivota denk geliyor. Bu tarz örüntüler önemlidir arkadaşlar. Daha sonrasında alıcılar gelmiş ve fiyat yükselmiş. Tekrar edelim. İçinde bulunduğumuz haftanın en önemli fiyat seviyesi yüz beş bin beş yüz dolar ve şu an çok güzel çalıştı. Ha, çalışmasa ne olacaktı? O zaman da şöyle diyecektik. yüz beş bin beş yüz doların altına kırdı. Altında birkaç saat en azından mum kapanışı yaptığı takdirde diyecektik ki piyasada satıcı baskısı kuvvetlenecektir. Short pozisyon açalım veyahut da long pozisyonlarımıza kilit koyalım veyahut da long pozisyonlarımıza ekleme yapmak için fırsat kollayalım. Bekir hocam selamlar, günaydın. Günaydın hocam, hoş geldin yayına. Benim için en kritik, şu an başlıkta dedik ya Bitcoin çok kritik diye, haftalıkta oraya doğru gidiyorum. Şu an günlüğe geldim. Günlük bize neyi gösteriyordu? Günlük pivotlar da içinde bulunduğumuz ayın pivot seviyesini veriyordu. Bakın gene pivotların şiir gibi çalıştığı bir grafik görüntüsü. Bu yutan ayı mumundan sizlere bahsetmiştik dünkü WeNews yayınında ve pazartesi akşamki weteknik yayınında bahsetmiştik. Yutan ayı mumu oluştu. Dün tamamen satıcılı bir piyasayla birlikteydik. Bugün alıcılı bir piyasadayız. Ama burada bizim için önemli olan içinde bulunduğumuz ayın pivot seviyesi yüz beş bin iki yüz doksan iki dolar, yüz beş bin üç yüz diyelim düz hesap. Şu ana kadar şiir gibi çalışıyor arkadaşlar. Ayın hem birinci günü hem de ikinci günü fitillerle temaslar buraya gerçekleşti. Buradan alıcılar geldi. O zaman şunu söyleyebiliriz. İçinde bulunduğumuz ayda yüz beş bin üç yüz dolar seviyesi inanılmaz önemli bir seviye. Altındaki kapanışlar piyasadaki satıcı baskısını kuvvetlendirebilir.
Şimdi haftalığa geçelim. Benim çok kritik dediğim ve şu an en yakından takip ettiğim fiyat görünümü. Şimdi biz haftalıkta sürekli ne diyoruz? Haftalık R bir seviyemiz olan yüz altı bin sekiz yüz doların üzerinde kapanışlara, haftalık mum kapanışlarına ihtiyacımız var. Neden? Çünkü haftalıkta bir R S I uyumsuzluğu tehdidimiz var. Bu tehdidin ortadan kalkmasını istiyoruz. Bu tehdit dört Mart iki bin yirmi dört tarihinden geliyor. Yükselen fiyat tepeleri, alçalan R S I tepeleri. Bu tehdidin ortadan kalkması için fiyatın haftalıkta R bir seviyesi olan yüz altı bin sekiz yüz yirmi dört doların üzerinde en azından birkaç hafta mum kapatması lazım ki biz R S I uyumsuzluğu tehdidi ortadan kalktı diyelim. Ve şu an gördüğünüz gibi bir önceki hafta güzel bir yutan boğa mumu verdik. Haftanın sonunda hızlı bir şekilde piyasa yükseldi ama hala da R bir seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlayamıyoruz. Şu an R bir seviyesinin tam olarak üzerinde fiyatlanıyoruz. Dolayısıyla bu içinde bulunduğumuz hafta R bir seviyesinin üzerinde yüz altı bin sekiz yüz yirmi dört seviyesinin üzerindeki kapanış çok önemli olacak arkadaşlar. Altındaki kapanış ise satıcı baskısını kuvvetlendirecektir. Lütfen yakından takip edeceğiniz ekranlardan biri bu olsun. Bu uyarımızı sizlere yaptıktan sonra haber akışlarımızla devam edelim. Şimdi A B D'de biliyorsunuz büyük güzel yasa tasarısı Trump'ın deyimiyle onaylandı. Nasıl onaylandı? Valla ucu ucuna onaylandı. Demokratların hepsi karşı çıktı. Cumhuriyetçilerden bir kısmı karşı çıktı. J D Vance'in oyuyla elli bir onay, elli red şeklinde Senato'da onaylandı. Şimdi Temsilciler Meclisi'ne gidecek. Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçiler çoğunlukta, oradan da onaylandıktan sonra Trump'ın önüne gidecek. Büyük güzel yasa tasarısı. Şimdi bu büyük güzel yasa tasarısına koskoca Amerika <laughs> Birleşik Devletleri'nde en çok karşı çıkan insan kim? Elon Musk. Şimdi dolayısıyla bu sebepten kaynaklı zaten biliyorsunuz birkaç hafta önce bayağı bir ciddi tartışmışlardı. Bu tartışma tekrardan alevlendi. Dünün en önemli global haberlerinden biri buydu. Elon Musk ve Donald Trump arasındaki kavganın tekrardan alevlenmesi olayı. Şimdi nasıl oldu? Gene Trump Truth Social'da işte yasa tasarısı geçtikten sonra işte elektrikli araçlarla bir sorun yok ancak kimse almak için zorlanmamalı. Devlet teşvikleri olmasaydı Elon muhtemelen dükkanı kapatıp Güney Afrika'daki evine dönerdi. Belki de Doge'nin, Doge neydi? Elon Musk'ın başında olduğu, yani Trump seçimi kazandıktan sonra Elon Musk'ın başında olduğu Hükümet Verimlilik Departmanı, belki de Doge'nin buna bir göz atması gerekiyor şeklinde Elon Musk'ın üzerine giden açıklamalarda bulundu. Elon Musk da geri durmadı. Dedi ki hemen başlat, hemen kes devlet desteklerini veyahut da yeni bir parti kurmak istediğini zaten bir önceki tartışmada söylemişti. E, gene bahsetti. Amerikan Partisi'nden bahsetti. Üçüncü bir seçenekten bahsetti Elon Musk. Yani iki partili bir sistemde üçüncü partiyi kuracağım demek bence bu arada acayip bir çıkış yani. Ama hadi diyelim ki kurdu. Musk Amerikan doğumlu, Amerika doğumlu olmadığı için, Güney Afrika doğumlu olduğu için başkanlığa aday olamıyor zaten. Ama belki çok yakınından birini, çocuk, bir sürü çocuğu var, bilmiyorum yani yaşlarını ama belki çok yakınından birine aday gösterir falan. Amerikan siyaseti gene karışmış durumda. Gene bunun kriptolara yansıması, ben araştırdım bunları bulamadım. T A P temalı meme coinler, yani Yeni Amerika Partisi e, temalı meme coinlerde yükseliş olmuş. Yeni meme coinler çıkmış. Yayından önce Google'a yazdım T A P temalı meme coinler örnek gibilerinden ama bulamadım. Yayından sonra da araştırmaya devam edeceğim. Ama anladığım kadarıyla biliyorsunuz bu tarz global önemli olaylar olduğu zaman hemen meme tokenler üretiliyor. T A P temalı meme coinler üretilmiş ve bunlar hızlı bir şekilde değerlenmiş. Bunların ne olduğunu ben merak ettim açıkçası. Tabii ki almayı <laughs> düşünmüyorum kesinlikle. Yarın öbür gün hemen sıfıra gidebilir bunlar. Ama isimlerini, cisimlerini de merak ettim. Şekillerini, maskotlarını merak ettim. T A P temalı meme coinlerde yükseliş var. Tek tarafından bir haberimiz var. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu kripto para E T F'leri için evrensel bir listeleme standardı geliştirerek düzenleyici onay süreçlerini hızlandırmayı ve piyasa verimliliğini arttırmayı hedefliyor şeklinde. F E D Başkanı'nın katıldığı bir yemekte bir gazeteciye verdiği cevaptan kaynaklı Temmuz ayında faiz indirimi olabilir mi şeklinde bir haberimiz var. Powell, Portekiz'in Sintra kentinde düzenlenen Merkez Bankası konferansındaki son sözleri finans piyasalarında Fed'in Temmuz ayında faiz indirimi yapabileceği yönündeki beklentileri önemli ölçüde arttırdı. Şimdi Soruyorlar orada. Diyorlar ki Temmuz ayında faiz indirimi olur mu? O da diyor ki söyleyemem. Söyleyemem dediği için işte bu finansal piyasaların da çel akılları var, o şifreleri çözüyorlar falan. Söyleyemem dediği için Temmuz ayında faiz indirimi olabileceğine yönelik bir beklenti oluştuğunu ve hatta piyasaların bunu hafiften fiyatlandırdığını söylüyor haber bize. Eylül ayında ise faiz indiriminin neredeyse kesinleşmiş olduğunu söylüyor. Amerika'daki birçok kuruluş da Eylül ayında faiz indirimine yönelik beklentilerini paylaşmışlardı. En son Goldman Sachs'ten böyle bir açıklama gelmişti. Şimdi Connecticut'la devam edelim. Connecticut Amerika'da bir eyalet, minik bir eyalet. Yanlışım yoksa Amerika'da elli iki tane eyalet var. Büyüklük sıralamasında bunlar ellinci sırada olmaları lazım. Yani herkes gider Mersin'e, Connecticut gider tersine. Bitcoin'e yapılan eyalet yatırımlarını yasaklıyor. Yani biliyorsunuz tam tersi bir tutum var aslında. Amerika Birleşik Devletleri Bitcoin rezervi yapmaya çalışıyor. Kurumsal şirketler büyüklü küçüklü Bitcoin rezervi yapmaya çalışıyor. Amerika'daki birçok eyalet, belediye bunu yapmaya çalışıyor. Futbol takımları, efendime söyleyeyim, Amerikan ordusu. Ama Connecticut demiş ki bizde yasak kardeşim. Bizim de raconumuz bu şekilde yani. Tam tersi bir tutum sergiliyorlar. Şimdi şirket haberlerimize devam edelim. İki tane şirket haberi vereceğim size. Genellikle hep Bitcoin rezervinden bahsediyoruz. Bu sefer de X R P rezervi ile alakalı bir haberimiz var. A B D borsasında işlem gören Webus, X R P rezervlerini arttırma stratejisi kapsamında bir fon kullanacak. Ne kadarlık bir fon kullanacak? yüz milyon dolarlık bir fonu X R P rezervlerini arttırma stratejisi kapsamında kullanacakmış. Yine bir şirket haberiyle devam edelim. New York borsasında işlem gören Asya kökenli yiyecek devi D D C Enterprise bugün önemli bir gelişmeyi kamuoyuyla paylaştı. elli üç milyon dolarlık Bitcoin alımı yapacağını söylüyor. Haberlerimizin sonuna geldik. Tron tarafından bir haberimiz var. Tron benim gözde projelerimden biridir biliyorsunuz. Hatta kanalda bir videoda yaptık Tron adet arttırımını yapmaya yönelik AlgoTrade şeyi, botu. Şöyle gösterelim size. Heh. Veles Finans AlgoTrade Tron adet arttırımı şekilde yılda yüz, yüz, yüzde yüz on dokuz kar spot tarafta, tabii ki futures tarafta adet arttırımı yapamıyoruz. Bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yani Tron adetimizi arttırmamızın önemli olduğunu düşünüyorum. E, Tron'dan gelen en son haber neydi? Tron Amerika'da ters birleşmeyle S R M adlı şirketle ters birleşmeyle halka arz oluyordu ve yeni şirketin adı Tron I N C olacak ve Tron I N C piyasadan düzenli bir şekilde T R X toplayacak.
Onun dışında Tron şu an Ethereum U S D T işlem hacmi açısından Ethereum'u geride bırakmış durumda. CoinMarketCap'teki sıralama açısından Doge'yi geride bırakmış durumda. Gene S R M JustLend var, T R X'in stake platformu. Orada tam üç yüz altmış beş milyon doksan altı bin sekiz yüz kırk beş adet T R X arkadaşlar stake etmiş. Yani tekrardan söyleyeyim, biz ne yapabiliriz? Bizim de bu süreçte spot tarafında Tron adet arttırımı botları yapmamızda ve yavaş yavaş da olsa Tron adetimizi arttırmamızda fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi son olarak aslında bunu haber olarak düşünmeyelim. Teknik tarafa geçeceğiz gene hafiften bir eğitim olsun gibilerinden. Bitcoin Cash ile alakalı bir haberimiz var. Biliyorsunuz Bitcoin Cash yaldır yaldır yükseliyor. Ne demiş? beş yüz yirmi iki dolara ulaştı. beş yüz elli altı dolara hedefleyebilir ancak kar alımları dört yüz doksan dolara düşebilir falan fişman. Şimdi biz Bitcoin Cash'e short açacağız. Biz derken ben yani. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Nerede o? Mustafa Hoca yazdı geçenlerde Telegram'dan. Ben İstanbul'daydım hocam, baksana tam shortluk değil mi gibilerinden. Şimdi ona bir bakalım. Şimdi ben normalde short açacaksam mutlaka günlük bakarım ama biz saatlikten başlayalım. Saatlikte uyumsuzluk var mı? Var. Hem de gökkuşağında mı? Bizim için uyumsuzlukların gökkuşağının içinde olması lazım. Evet, gökkuşağında. Bakın B C H. Şöyle yapalım bir saniye. Yükselen. Önce bir günlüğü açalım da şöyle tam bir görelim yükselişi. Şu an pivotları da kaldıracağım. Şöyle, şöyle rahat bir şekilde görelim. Heh. B C H U S D T paritesi günlükteyiz. Yükselen bir paritemiz var. Yükselene nasıl short açılır? Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Günlükte gökkuşağının Sınırlarına gelmiş miyiz? Gelmişiz. Tamam. Böyle bir saatliğe gidelim. Saatlikten günlüğe doğru gelmeye başlayalım. Şimdi bakacağım. Saatlikte bir uyumsuzluğum var mı? Fiyatla R S I arasında bir uyumsuzluğum var mı? Evet var. Üstelik gökkuşağı bölgesinde. Ben R S I uyumsuzlukları eğer fiyat gökkuşağı bölgesinde ise görmezden geliyor. Şimdi trendi aldım. Yükselen fiyat tepeleri doğru. Bakın R S I'da alçalan R S I tepeleri. Dolayısıyla burada bir R S I uyumsuzluğu var. Fiyat tepeleri yükselirken R S I tepeleri bu yükselişi desteklemiyor. Üstelik bu uyumsuzluk fiyat gökkuşağına girdiği zaman oluşmuş. Dolayısıyla satıcı baskısı gelebilir. Saatlikte bunun sinyalini bize vermiş. Nitekim düşmüş de zaten uyumsuzluktan sonra. Şimdi şöyle bir günlüğe gelelim. Günlükte bakalım. Günlükte muazzam bir uyumsuzluk var. Bakın birinci fiyat tepesi, ikinci fiyat tepesi, üçüncü fiyat tepesiyle birlikte mean reversion'ın gökkuşağına girdi ve dördüncü fiyat tepesiyle birlikte mean reversion gökkuşağında olmaya devam ediyor. R S I'ye bakıyoruz. R S I tepeleri yükselmiyor. Sabit kalıyor. Yani dört tepeli bir R S I uyumsuzluğu var burada. Dolayısıyla şimdi ben buna short girerim. Ama nasıl girerim? Bir mum formasyonu beklerim. Doji mumu görmem lazım. Ya da gerçi doji mumu da görmüşüz işte burada. Burada bir doji mumu var. Hafiften buna bir shortlanabilir. Şimdi tabii bu short'u yaptık, yapan yaparken konuşamadım. Bu short'u yaparken grid trade yapılacaksa örneğin şöyle şuralara mean reversion'ın turuncu çizgisine grid trade'in en üst seviyesi yapılabilir. Ben grid trade short botu açmayı düşünüyorum bu arada buna. D C A yapılacaksa eğer ilk alım, temel emir, ikinci ekleme, üçüncü ekleme şeklinde yapılabilir. Bakalım. iki Temmuz günü bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. iki Temmuz beş yüz dolar. Ethereum'a bakalım, sonra yayınımızı kapatalım.
Kısa ve orta vade yorumlarınızı alabilir miyim? Kısa vade yorumum, ben piyasanın düşeceğini düşünüyorum. Yani düşüşe yönelik beklentiler, e, teknik görünümler daha fazla. Şimdi biraz sadeleştireyim önce şurayı. Fibonacci'yi bir kaldırayım. Öncelikle burada zaten muazzam bir gene R S I uyumsuzluğu oluştu. Bakın günlükteyim. Böyle çizeyim. Ethereum'da fiyat tepeleri, R S I tepeleri ve Ethereum'da fiyat gökkuşağına giriyor. Yani en azından fitil atıyor. Dolayısıyla çalışır. Gökkuşağı bölgesinde fiyat tepeleri artarken R S I tepeleri düşüyor. Burada bir uyumsuzluk var ve bu uyumsuzluk gayet güzel bir şekilde çalışmış. Şu an günlükteyim bu arada. Uyumsuzluk çalıştıktan sonra fiyatla R S I arasında tam bir uyum var. Yani sağlıklı bir fiyat hareketinden bahsediyoruz. Burada yükselen bir trendimiz vardı. Altına kırmıştı. Daha sonrasında S M A yüzü kendisine direnç yapmıştı. Şu an trendin altında fiyatlanıyor. Olumlu bir şeyler de görmeye çalışıyorum ama <laughs> göremiyorum maalesef. Pivotlarımızı bir açalım. İçinde bulunduğumuz ayın pivot seviyesi iki bin dört yüz doksan iki dolar ve altında fiyatlanıyoruz. Aşağıya doğru bir düşüş gerçekleşirse eğer S bir seviyemiz iki bin iki yüz dolar, S iki seviyemiz iki bin on yedi dolar ve S üç seviyemiz bin yedi yüz yirmi dört dolar. Size şunu söyleyebilirim, ben kısa ve orta vade şu fiyat şu olur falan şeklinde teknik analiz yapmıyorum. Algo trade olduğum için olası düzeltme seviyeleri, olası ekleme seviyeleri, olası market dönüşleri, bu konularla alakalı teknik analizlerim sürekli. Yükselen bir piyasada aşağıya doğru teknik analiz yapmayı doğru biliyorum. Fiyatın ne olacağıyla çok ilgilenmiyorum. Çünkü zaten yönü doğru tayin ettirdiğim takdirde çok rahat bir şekilde para kazanıyorum. Sadece yüzde değişiyor. Piyasanın vol-, volatilitesine göre bazen yüzde bir, bazen yüzde yarım, bazen yüzde bir buçuk oluyor. Önemli olan kaybetmemek. Yani dolayısıyla benim teknik analiz jargonumda işte fiyat şu olur, şuraya kadar gideriz falan yok. Tam tersi var. Şuraya kadar düşebilir, şuralardan ekleme yapabiliriz şeklinde. Dolayısıyla Ethereum'un kötü senaryosunda bizim aşağıdaki en önemli seviyemiz iki bin iki yüz dolar seviyesi. Neden? Hem içinde bulunduğumuz ay-, ayın S bir seviyesi hem de bakın Mean Reversion indikatörü. Mean Reversion indikatörün sarı çizgisi neydi? S M A yüzdü. Şu an tam olarak S bir seviyesine denk geliyor. Yani aşağıya yönlü bir harekette, tekrar ediyorum, en önemli seviyemiz iki bin iki yüz seviyesidir. Mikro anlamda ve yukarıya doğru harekette de çok önceden çizmiş olduğumuz bir Fibonacci vardı.
Spesifik bir dipten spesifik bir tepeye çizdiğimiz Fibonacci'de Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı iki bin yedi yüz kırk seviyesi yukarıdaki en önemli seviyemiz. Tekrar ediyorum. Aşağıdaki en önemli seviye, yakın en önemli seviye iki bin iki yüz dolar seviyesi. Yukarıdaki yakın en önemli seviye iki bin yedi yüz kırk dolar seviyesi. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Evet, yayını sonlandırıyorum sevgili dostlar. Lütfen beğenelim, yorum yapalım. Destekleriniz önemli. Yayını sonlandırmadan önce sizlere wealgo kanalında tanıtayım. wealgo kanalında hafta içi her sabah saat sekiz buçukta WeNews canlı yayınları yapıyoruz. WeNews canlı yayınlarında B T C pivot analizi. İçinde bulunduğumuz gün ne durumdayız? İçinde bulunduğumuz hafta ne durumdayız? İçinde bulunduğumuz ay ne durumdayız? B T C'nin dışında diğer coinlere bakmıyoruz. Zaman yetmiyor. Sizin bakmamı istediğiniz, incelememi istediğiniz bir coin varsa yorumlara yazıyorsunuz. Siz yorumlara yazınca ben o gün gün içerisinde o coin'i inceliyorum. Ertesi gün WeNews yayınında bülten bittikten sonra diyorum ki bu bu coinler istenmişti. Bu coinlerle de alakalı biraz konuşalım diyorum. Bülteni o şekilde bitiriyorum. Hafta sonları WeNews yayınlarımız saat on iki buçukta oluyor. Akşamları canlı yayınlarımız var. weteknik canlı yayınları, WeThink canlı yayınları. weteknik canlı yayınlarında adı üstünde teknik analiz yapıyoruz. WeThink canlı yayınlarına yeni başladık. Alım satım stratejileri üzerinde konuşuyoruz. Bunlar aynı zamanda interaktif canlı yayınlar. Sizler de isterseniz canlı yayına katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Google Meet linki yolluyoruz size. Bizim her şey yiğidin malı meydanda bizde. Sonracığıma wealgo kanalının en büyük özelliği ne? Algo Trade bot platformlarını size öğretiyoruz. Kripto piyasaların geleceğinin Algo Trade'de olduğunu düşünüyorum. Manuel trade sürdürülebilir değildir diyorum. Manuel trade pişmanlıktır diyorum. Dolayısıyla Algo Trade bot platformunu sizlere öğretiyoruz. Burada oynatma listelerine giriyorsunuz arkadaşlar. İncelemiş olduğumuz bot platformları çok güzel arşivlenmiş bir şekilde. Veles Finans videolarını izliyorsunuz. Veles Finans videolarını izledikten sonra dilerseniz Three Commas var. Three Commas videolarını izliyorsunuz. Borsa botlarımız var. Grid botlar, D C A botlar, bunları inceliyorsunuz. Yani kanalı bir inceleyin. Anlamadığınız şeyler olabilir. Buradan hakkında kısmına tıklayın. Telegram grubumuza gelin. Gene aşağıda görüyorsunuz X, TikTok ve Instagram hesaplarımı. Beni TikTok'tan şey, TikTok'tan da takip edin tabi de. X'ten lütfen takip edin. yüz elli iki takipçiye ulaştık. X'te gün içerisinde sürekli paylaşımlar yapıyorum. Özellikle teknik anlamda uyarılarımı sizlere yapıyorum arkadaşlar. Lütfen X'ten de takipleşelim.
Son olarak yorumunuza bakayım. Daha sonrasında yayını kapatayım. İki buçuk senedir bin sekiz yüzden aldım, bekliyorum. Altın alsaydım üç x'li rahat ama hala beklemedeyiz. Teşekkürler hocam. Rica ederim yayınlarımıza sürekli katılın. Düzenli bir şekilde katılın. Bilimsel ve istatistiksel bir şekilde kripto finans piyasalarını yorumlamaya çalışıyoruz. Matematiğe ve bilime güveniyoruz. Önceden yapılmış plana güveniyoruz açıkçası. Hodl bizde yok. Yani en fazla adet arttırımı mantığıyla botlar yapıyoruz. Evet, yayının sonuna geldik sevgili dostlar. Beni dinlediğiniz için, beğendiğiniz için, yorum desteği yaptığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Wealgo kanalına abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimleri açın. Kanalda yayınlanan içerikleri düzenli bir şekilde takip etmeniz, tüketmeniz çok önemli. AlgoTrade'e ilgiliyseniz hemen Veles Finans'ın başlangıç oynatma listesini izlemeye başlayın. O bittikten sonra uzmanlaşmaya başlayın. Telegram grubumuza gelin. Anlamadığınız noktaları sorun. Ama Telegram'da soruyoruz diye videolara yorum yapmamazlık da yapmayın. Kimi arkadaşlar da böyle yapıyor. Hocam Telegram'dan soruyoruz ya niye yorum yapayım falan. Sen yorumunu yap gene. Destek olman lazım en nihayetinde, değil mi? Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Gene çok konuştum. Bana müsaade. <laughs> Kendinize iyi bakın.